Sevgili dostlar, geçenlerde bir yazarın hapishane anılarını okudum. Diyor ki, hapse ilk girdiğimde tahmin edebileceğiniz gibi uyum sağlamakta zorluk çektim. Çökmüştüm ve moral olarak berbat bir haldeydim. Koğuş arkadaşlarım koluma girdiler, omzumu sıvazladılar, bana hadi dediler. Hadi ve beni hayata tutundurmak için mücadele verdiler. Ama ben onların beni hayata tutundurma çabalarına karşılık vermedim. Onlara sırtımı döndüm. Aradan belli bir süre geçti. Bir gün koğuşa görevliler geldiler ve koğuştaki çiçekleri, saksıları toplayıp götürdüler. Bir kural belirlenmiş, koğuşta çiçek yetiştirmek yasaklanmış. Tabii bu duruma koğuştaki kızlar çok üzüldüler, bir matem havası yaşandı. Aradan belli bir süre geçti. Bir gün koğuştaki kızlardan biri bir tohum buldu. Bu habere herkes çok sevindi. O tohumu toprağa ekmek istediler ama toprak yoktu ve onlar toprak yapmaya karar verdiler. Peki bunu nasıl yaptılar? İçtikleri çayların tanelerini çöpe atmadılar. O çay tanelerini güneşte kuruttular. Kuruttukları çayları bir kabın içinde biriktirdiler. Ve o kabın içine bir şeyler bir şeyler kattılar ve onu bir toprağa çevirmeye çalıştılar. Ve bunda da başarılı oldular. Toprağa benzer bir şey yaptılar. Ve büyük gün geldi. Herkes toplandı, tohumu aldılar. Binbir özenle yaptıkları o toprağın içine ektiler. Sonra ona can suyu verdiler. O an herkesin gözünde bir mutluluk, bir umut, bir ışık gördüm. Ve de o tohumu gözleri gibi korudular, beslediler, büyüttüler. Baktılar ona, gözleri gibi baktılar ve emeklerinin karşılığını almaya başladılar. O tohum toprağa tutundu. O tohum hayata tutundu. O tohum büyümeye, dal vermeye, yeşermeye başladı. Emeklerinin karşılığını almışlardı. O tohum ve o tohumun dala dönen hali onların her şeyi olmuştu. Kıymetlisi olmuştu. Yazar diyor ki aslında o tohum biraz da bendim. Koğuş arkadaşlarım o tohum için toprak yaparken, o tohumu toprağa ekerken, o tohuma gözleri gibi bakarken, onu sularken, onu büyütmek için binbir emek verirken aynı zamanda beni de büyütüyorlardı. Aynı zamanda beni de terbiye ediyorlardı. Onların hayata olan bu saygılarını gördükçe terbiye oldum. Onların hayata tutunma çabalarını gördükçe terbiye oldum. Onların her şeye rağmen hayat için mücadele eden taraflarını gördükçe terbiye oldum. Onlar o tohumu büyütürken beni de büyüttüler, beni de terbiye ettiler. Ve ben onların hayata olan bu saygıları sayesinde Hayata saygı duymaya başladım. Hayatımı tekrar ciddiye almaya başladım. Hayata tutunmaya başladım. O tohumun toprağa tutunduğu gibi ben de hayata tutunmaya başladım. O tohumun büyümesi, boy vermesi gibi ben de tekrar hayatım için mücadele etmeye başladım. Koğuşumdaki o kadınlar sayesinde hayatın ne kadar kıymetli olduğunu anladım, diyor. Ve gün geldi, koğuştan çıkacaktım, tahliyem yapılmıştı diyor. Kızların hepsini topladım ve onlara şunu söyledim. Kızlar, hepinizden çok ama çok özür dilerim. Sizin beni hayata tutundurma çabalarınıza başta karşılık vermedim. Bunun için çok mahcubum. Ama ben sizden zaman içerisinde çok önemli bir şey öğrendim. Sizden direnmenin ne kadar önemli olduğunu öğrendim. Hayat için mücadele etmenin ne kadar kıymetli olduğunu öğrendim. Her ne yaşarsan yaşa, hayata tutunmanın en yüce değer olduğunu öğrendim. Her ne durumda olursan ol, hayatın için dövüşmenin en kutsal hazine olduğunu öğrendim. Tüm bunları sizden öğrendim ve sizin sayenizde hayata tekrar tutunmayı öğrendim. Hayatın kıymetini öğrendim. Tüm bunlar için size teşekkür ederim. Yazar diyor ki, şu an hayatımda artık sızlanamıyorum. Ne zaman hayatımla ilgili sızlanacak gibi olsam aklıma koğuş arkadaşlarım geliyor. Onların o toprak yapma maceraları geliyor. O tohum için verdikleri mücadele aklıma geliyor. Onların hayat için verdikleri o çaba aklıma geliyor. Onların hayata duydukları o derin saygı aklıma geliyor. Ve sızlanmayı hemen kesiyorum ve hayatım için ne yapabilirim ona bakıyorum diyor. Bu yazarın anısına benzer bir anıyı J K Rowling'de de okumuştum. Harry Potter'ların yazarında. Yazarlık kariyerinden önce Londra'da Uluslararası Af Örgütü'nde çalışmış. Ve diyor ki J K Rowling, hayata dair ne öğrendiysem orada öğrendim. Oradaki insanlar bana hayatın ne kadar kutsal olduğunu öğrettiler. Oradaki insanlar, çalıştığım, gördüğüm insanlar hayat için mücadele etmenin, hayat için dövüşmenin ne kadar kıymetli olduğunu öğrettiler. Onlar sayesinde hayata tutunmanın en büyük erdem olduğunu öğrendim diyor. Pes etmemenin ne kadar kıymetli bir şey olduğunu öğrendim diyor. Ki kitaplar yazıyor biliyorsunuz J K Rowling. Kitapları yayın evlerinden red yiyor, çok ciddi sıkıntılar çekiyor ama ona rağmen hiç pes etmiyor ve hep ilerlemeye devam ediyor. Hayatı için dövüşmeyi hep sürdürüyor. Sevgili dostlar, farkındasınız değil mi? Bahar geldi.
Ağaçların dalları rengarenk olmaya başladı değil mi? Yeşillenmeye başladı. Ama bu görüntünün arkasında ne var? Geçirilmiş koca bir kara kış var. O ağaçlar bir kara kış geçirdiler. Yağmur gördüler, çamur gördüler, fırtına gördüler, kar, boran gördüler. Ama pes etmediler, ama eğilmediler, ama yıkılmadılar. Ama küsmediler, ama kenara çekilmediler, ama vazgeçmediler. Yalnızdılar. Dalları kupkuruydu, çiçekleri, yaprakları, meyveleri, tomurcukları yanlarında değildi. Ama onlar buna aldırış etmediler. Aldırmadılar yalnızlıklarına, sızlanmadılar. Onlar koskoca bir kara kış geçirirken direndiler. Ayakta direndiler ve bu süreçte köklerinde kar sularını biriktirdiler. Şimdi o kar sularıyla yapraklarını besliyorlar, tomurcuklarını besliyorlar, meyvelerini besliyorlar. Ve bunu kışın tekrar geleceğini bile bile yapıyorlar. Ağaçlar kışın tekrar geleceğini biliyorlar belki ama buna rağmen meyvelerini özenle yetiştirmeye devam ediyorlar. Kışın tekrar gelecek olması onları vazgeçirmiyor. Kışın tekrar gelecek olması onların o özenini eksiltmiyor. Kış tekrar gelecek dahi olsa onlar şu an meyvelerini, çiçeklerini özenle besliyor, özenle büyütüyorlar. Çünkü ağaçlar kışın gelmesinden korkmuyorlar. Kıştan korkmuyorlar, korku nedir bilmiyorlar. Batmaktan korkmuyor ağaçlar. Tekrar doğmaktan yorulmuyorlar. Bin kez batsalar da bin kez doğuyorlar. Hayata tutunmanın, yeniden doğmanın en canlı şahitlerinden, en canlı örneklerinden biri hiç şüphesiz ağaçlardır. Bizim en bilge öğretmenlerimizden biridir onlar. J K Rowling Uluslararası Af Örgütü'nde çalışırken yaşlı bir adamla tanıştığını anlatıyor. Ve diyor ki o yaşlı adamın bana söylediği sözler hayatım boyunca pusulam oldu, yol göstericim oldu diyor. Peki yaşlı adam J K Rowling'e ne söylemiş? Şunu söylemiş. Güzel kızım, güzel bir hayat yoktur. Güzelleştirilmiş hayatlar vardır. Sana güzelleştirdiğin güzel bir hayat diliyorum. Ve ben de size videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.